Bodrum Yarımadası'nın doğal kaynaklarının korunması ve çevre kirliliğinin önlenmesi büyük önem taşımaktadır. Bu maksatla Muğla Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşletmesi tarafından 37 bin metreküp bölü gün kapasiteli ileri biyolojik atık su arıtma tesisi olarak İlbank AŞ'nin Dünya Bankası'ndan temin ve MUSKİ'ye tahsis ettiği krediyle inşa edilecek olan tesiste Turgutreis, Peksimet, Dereköy'le, Akyarlar ve İslamhanelerinin atık sularının arıtılması hedeflenmiştir. Turgutreis Atık Su Arıtma Tesisinde hizmet verilecek bölgelerin bir turizm sahası olması nedeniyle Avrupa Birliği mevzuatı ve kentsel atık su arıtımı yönetmeliği uyarınca hassas bölgenin gerektirdiği deşarj standartları uygulanmıştır. Tesiste karbon kaynaklı kirliliğin yanı sıra azot ve fosfor giderimi de yapılacaktır. Arıtılmış atık sular kara deniz hattıyla denize ileriye ve derine deşarj edilecektir. Tesiste ileri biyolojik arıtımdan geçirilen atık suların özellikle yaz döneminde bölge sulama suyu ihtiyacını da karşılaması öngörülmektedir. Bu uygulama, su sıkıntısı yaşanan Bodrum Yarımadası'nda önem teşkil edecektir. Kolektör hattıyla tesise ulaşan atık sular ilk olarak ön arıtma ünitelerine iletilmektedir. Atık sular öncelikle mekanik temizlemeli kaba ızgaralardan geçirilerek iri malzemelerin daha sonra yine mekanik temizlemeli ince ızgaralardan geçirilerek kaba ızgaralarda tutulamayan daha küçük boyutlardaki malzemelerin tutulması sağlanır. Izgaralardan geçirilen atık su, içerisinde bulunan çökebilir nitelikli kum, çakıl gibi inorganik malzemelerle yağ, gres gibi yüzücü maddeleri gidermek amacıyla havalandırmalı kum ve yağ tutucu ünitelerine iletilir. Havalandırmalı kum ve yağ tutucularda blower denilen hava sağlayıcılarla temin edilen hava, havuzların uzun kenarı boyunca yerleştirilen boru tip difüzörlerle sisteme verilerek suya helezonik bir akım sağlanmış olur. Kum, çakıl gibi malzemeler özgül ağırlıkları ve verilen havanın etkisiyle çökerek tabanda tasarlanan kum haznesinde toplanırken, hareketli köprüye monteli pompalar vasıtasıyla bu hazneden alınan kum-su karışımı önce kum kanalına ve oradan da kum ayırıcıya iletilir. Havuzlara verilen hava, aynı zamanda yağ ve gres gibi yüzücü malzemelerin de yağ kanalları yüzeyine taşınmasını sağlar. Yüzeye çıkan bu malzemeler, hareketli köprüye monteli sıyırıcı paletler yardımıyla sıyrılarak tabanda bulunan dalgıç pompayla tambur tip elekten geçilir ve bertaraf edilmek üzere konteynere boşaltılarak tesisten uzaklaştırılır.
Ön arıtımı tamamlanan atık suyun debisi ölçülür ve ileri biyolojik arıtımın sağlanması amacıyla öncelikle anaerobik tanklara iletilir. Biyofosfor havuzları seri veya paralel olarak çalışabilecek şekilde 3 havuz olarak tasarlanmıştır. Ön arıtım ünitelerinden geçirilen atık su geri devir çamuruyla bu tanklarda karıştırılmaktadır. Belirli bir akış hızı sağlanarak çökelmeyi önlemek amacıyla her bir havuza dalgıç karıştırıcılar yerleştirilmiştir. Bu havuzlara hava verilmeyerek havasız ortamda mikroorganizmaların bünyelerindeki fosforu atık suya bırakmaları sağlanır. Böylece biyolojik fosfor gideriminin birinci basamağı gerçekleştirilmiş olur. Biyofosfor havuzlarında işlem gören atık su daha sonrasında havalandırma havuzlarına alınır. Biyolojik arıtımın temel ünitesi olan havalandırma havuzları için gerekli olan oksijen, havuz tabanına döşenen ince kabarcıklı membran difüzörler yardımıyla havuzlara iletilir. Ayrıca bu havuzlarda belirli bir akış hızı sağlanarak çökelmeyi önlemek amacıyla her bir havuza karıştırıcılar da yerleştirilmiştir. Bu havuzlarda atık suda bulunan ana kirleticilerden karbon, mikroorganizma bünyesine taşınır. Ayrıca mikroorganizmalar biyofosfor havuzlarında atık suya saldıkları fosforun daha fazlasını burada bünyelerine tekrar alarak fosfor gideriminin ikinci basamağı da gerçekleştirilmiş olur. Azotun biyolojik yolla giderilmesini sağlamak içinse ardışık olarak hava verilmeyen denitrifikasyon ve hava verilen nitrifikasyon bölgeler oluşturulur. Böylelikle azot gaz formuna çevrilip atmosfere verilerek giderilir. Atık su havalandırma havuzlarından bir dağıtım yapısıyla son çöktürme havuzlarına iletilir. Bu havuzlarda çamur giderme sistemi olarak sıyırıcılar kullanılmaktadır. Biyolojik çamur son çöktürme havuzlarından sonra direkt olarak çamur susuzlaştırma ünitelerine verilir. Son çöktürme havuzlarında çöktürülen çamursa geri devir ve fazla çamur terfi merkezine alınır. Sistemden çekilen fazla çamur, oksijenli şartların devamını sağlamak amacıyla membran difüzörler ve çökelmeyi önlemek amacıyla karıştırıcılarla donatılmış olan çamur dengeleme tankına alınır. Çamur dengeleme tankından monopomplarla çekilen çamursa dekantörlere iletilir, susuzlaştırma veriminin artırılması için katyonik polielektrolit kullanılarak %25 kurulukta stabil çamur elde edilir. Çevreye zararsız hale getirilmek üzere bertarafa gönderilir. Susuzlaştırma sonucu oluşan süzüntü suları ise süzüntü suyu terfi merkezine gönderilerek buradan geri devir kanalına terfi ettirilmekte ve geri devir çamurlarıyla birlikte biyofosfor havuzlarına iletilerek sisteme tekrar dahil edilmektedir. Turgutreis İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi saha sınırları içerisinde herhangi bir koku problemi olmayacak şekilde tasarlanmıştır. Bu maksatla potansiyel koku kaynakları tamamen kapalı alanda olacak ve kokulu havanın tesisten çıkışını önlemek üzere atmosferik basıncı geçen bir basınç altında tutulacaktır.
Şartların sağlanması için biyofiltre sistemi dizayn edilmiştir. Bu sistem daha etkili koku giderimini sağlayacaktır. Tesiste arıtılmış olan atık suların bahçe sulamasında kullanılması durumunda ultraviyole dezenfeksiyon işlemi de devreye girecektir. Tesiste arıtılmış olan atık sular 1,9 kilometrelik kara ve yaklaşık 1,5 kilometrelik 800 mm çaplı HDPE boru deniz hattı ve difüzör sistemiyle 19 metre derine deşarj edilecektir. Deniz deşarj hattı güzergahı ve derinliği denizdeki faaliyetleri etkilemeyecek şekilde seçilmiştir.